İlahi hamdini sözüme sertac ettim. İlahi zikrini kalbime mirac ettim. İlahi hamdini sözüme sertac ettim. İlahi zikrini kalbime mirac ettim. İlahi ben yoktum sen var eyledin. İlahi varlığından haberdar eyledin. İlahi ben yoktum sen var eyledin. İlahi varlığından haberdar eyledin. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risaleti giydirdin. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risaleti giydirdin. Server-i esfiya kıldın, Hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın, Hatemi enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın, Hatemi enbiya kıldın. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. İlahi şaşırtma beni, doğruyu söylet. İlahi neşeni duyur, hakikati öğret. İlahi şaşırtma beni, doğruyu söylet. İlahi neşeni duyur, hakikati öğret. Sevdin Habibini, kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risaleti giydirdin. Sevdin Habibini, kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risaleti giydirdin.
Server-i esfiya kıldın, Hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın, Hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın, Hatemi enbiya kıldın. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevemem. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevemem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini. Sevdin Habibini, kainata sevdirdin, sevdin de hilati risaleti giydirdin. Sevdin Habibini, kainata sevdirdin, sevdin de hilati risaleti giydirdin. Serveri esfiya kıldın, Hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın, Hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın, Hatemi enbiya kıldın. Salatu selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun âlü ashabına ya Rab. Salatu selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun âlü ashabına ya Rab.